Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği ülkede az önce alışverişe çıktım. Şimdi onu göstereceğim size.
Hoş geldiniz. Poşet olacak mı? on yedi buçuk.
Ben sen şöyle tut da bir de şeye bakayım ya. Sen şöyle tut.
Kemal, şey, telefon çaldığı zaman bakabilir misin? Bak öyle diyor benim.
Tamam.
Bakabilirsin. Sadece bu mu?
Evet.
on sekiz buçuk.
Temassız.
Teması var mı?
Yok.
Ee, Hamit Bey var, Kamil Bey var. Levent Bey.
Yukarıda da. Ferhat da yukarıda. Kamil Bey mi?
Yok, bir tane kadın var. Poşet olacak. Yok.
Eyvallah kardeşim.
iki yüz yirmi bir lira yirmi
Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği ülkeyi dünya kıskanıyor dünya. Dünya kafayı yemiş, kafayı yemiş dünya.
Normalde ben denizciyim. Bana denizciliği yaptırmıyor. Denetimde bana ot yolduruyor. Ee, Türkiye'de iş beğenmiyorlarmış ya hani. Beğenilmiyormuş ya Türkiye'de iş. İnsanlar beğenmiyormuş ya. Ben aylardır iş arıyorum, iş bulamıyorum. Hayatta kalmak için bir tane makarna alabildim şu anda. İşte o makarnayı size gösterdim. Siyasal İslam insanları perişan etmek üzerine kurgulanmış bir ideolojidir. Siyasal İslam bir ideolojidir. Tamamen emperyalizmin kuklasıdır, e, uydurmasıdır. Onların kurgusudur. Siyasal İslam halkı, bu Türk halkını bunca zenginliğine rağmen, bu ülkenin bunca zenginliğine rağmen perişan etmek için kurgulanmıştır. Ama ilginçtir. Bu halk hala, hala bu halk nasıl sokaklara dökülmüyor? Benim aklım almıyor. Bakın beni çalıştırmıyor. Ben, ben yoksa böyle bir makarnaya sürünecek bir insan değilim. Beni çalıştırmıyor. Yani benim şu anda kelepçe var ayağımda.